Evet arkadaşlar, şimdi bugünkü <clears throat> dersimize başlayalım. Bugün modify komutlarını göreceğiz. Modify komutları yapacağımız çizimi daha hızlı bir şekilde çizmemizde bize yardımcı olacak olan komutlardır. Şimdi bu konuya bakalım. Bu konuyla ilgili bugün ilk göreceğimiz komut copy komutu. Copy nedir? Nasıl bir fayda sağlar? Ona bakalım. Şimdi çok basit. Zaten kopyalamaktan gelir. Şöyle bir şey alalım. Çember alıyoruz. Çembere geldim. Bir center radius aldım. Şöyle yarıçapı diyelim ki 5 olan bir çember çizdim. Çemberimi çizdim. Şimdi bu çemberi kopyalamak istiyorum. Geliyorum Modify'a. Copy diyorum. Copy Select Objects diyor mesela. Şu objeyi seçiyorum. Onay veriyorum. Ya Space ile ya da Enter ile onay verebilirim zaten. Base point'i ne taraftan tutup da kopyalamak istiyorsun diyor. Şuradan tutuyorum. İstediğim yere artık bırakıp, şimdi şu rectangle'ı kapatırsak istediğim yere şöyle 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 onu kopyalayabilirim. Ama diyelim ki mesela şu çizgiden şu hat üzerinde 25 uzaklığa copy bırakmak istiyorsam 25 yazıp Enter'a basıyorum. 25 uzaklığa bırakıyor. Şöyle bir daha göstereyim. Diyelim ki şu hat üzerinden 25 uzaklığa 25 yazıp Enter'a basıyorum. Escape ile çıkabilirim. Escape'e basınca çıkıyorum. Bu şekilde daha hızlı bir şekilde çizim yapabiliriz. Bu copy komutu. Copy komutundan sonra fillet komutunu göreceğiz. Şimdi fillet nedir? Şöyle bir rectangular aldım. Rectangular daha önce göstermemiştim. Mesela bir defa basıyorsunuz dikdörtgen. Zaten 40,40 derseniz de hemen size 40'a 40'lık bir dikdörtgen veriyor. Fillet komutu dediğimiz şey uçlarını dikdörtgenlerin falan dik uçları yuvarlamaktır. Çembere göre belli bir çembersel Yarı çapa göre yolunu yuvarlar. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz? Fillet'ı şöyle yapabiliriz. Geldik radius, pardon, geldik tangent tangent radius. Yani ne demek? İki teğet bir yarı çapa göre çember çizerim demek. Onu tıkladım, o komuta girdim şu an. Benden iki tane teğet olacak kenar istiyor. Biri bu olsun dedim. Biri de bu olsun dedim. Yarıçap kaç olsun diyor. Diyelim ki 5 ya da ne bileyim 4 olsun. 4 dedim. Enter'a bastım. Bakın yarıçapı 4 olan ve şu iki kenara teğet olan bir çember çizdim. Sonra gelmem lazım. Daha önce de trim komutuna girmiştik. Trim'e basıyorum. Bir defa onay vermem gerekiyor silmesi için. Sonra bu gereksiz artıkları alıyorum ve bu şekilde kenarı trimlemiş oluyorum. Şimdi bu oldukça uzun bir yöntem. O yüzden Escape ile komuttan çıktım. Ctrl Z dedim. İlk halime geri geldim. İşte burada daha kısa olsun diye fillet kullanıyoruz. Geldim burada. Şöyle zaten göstermiş gibi bir çeyrek bir çember var sanki burada. Fillet'e tıkladım. Diyorum ki mesela burada radius diyorum. Sonra diyorum ki 4 dedim. Enter'a bastım. Bakın hemen 4 yarıçapı 4 olan bir çembere göre fillet'la yaptı. Yani onu yuvarladı. İstersen bunu hızlı bir şekilde yapabilirim. Nasıl? Şöyle bir şey var. Fillet'a girdim. Multiple dedim bu sefer. 4 dedim. Enter'a bastım. Artık girdiğim, bak iki kenara girdim, otomatik yuvarladı. Geldim, otomatik yuvar. Artık hepsini multiple deyip girdikten sonra otomatik 4'e göre yuvarlayacak. Fillet komutu böyle bir komut. Geldik Align komutuna. Şimdi Align komutu da escape ile çıkalım. Yine güzel bir komut. Şimdi şöyle bir mantığı var. Diyelim ki ben geldim buraya, rectangular dedim. Şurada 40'a 40'lık bir çember çizdim. Bir dikdörtgen çizdim. Sonra buradan geldim yarıçaptan. Şöyle bir de yanına çember çizdim. Ben bu çemberi bu dikdörtgenin içine yerleştirmek istiyorum. Boyutu uygun olsa da olmasa da. Küçük de olabilir, denk de olabilir. Bunu nasıl yerleştiririm? İşte sen onu ona göre ayarla diyorsun makineye. İşte burada align komutu işe yarıyor. Zaten align İngilizce hizalamak demek. Şöyle bir şey, yani iki tane sanki oransal bir şey varmış gibi duruyor orada. Align yazıyor. Tıkladım, komuta girdim. Align select objects diyor. Kimi hizalamak istiyorsun? Çemberi. Seçtim, onay verdim. Birinci kaynak noktası. Çemberin kaynağımız çember. Çemberi tıkladım. Birinci destination point, yani tanım noktası.
Tanımladığım yer dikdörtgenin içi. İkinci kaynak noktası alt taraf. İkinci destination point dikdörtgenin kenarı. Bunu böyle içine yerleştir diyorum yani. Üçüncüye gerek yok. Onay verdim. Diyor ki scale the objects on based on alignment points diyor. Yani oranları korunsun mu diyor çemberin. Ama oranları korunursa oyunun içine sığmayacak. O yüzden no dedik. Bir saniye, olmadı. Bir hata var herhalde. Bir daha deneyelim. Align dedik. Objeyi seçtik. Onay verdik. Buradan şuraya. Bunu da buraya değdirmesi gerekiyor. Üçüncü nokta. Continue dedik. Scale objects based on alignment points diyor. Bunu yes dediğimiz zaman evet. Yani yes dememiz lazım. Yani oran korunsun mu diyor. Hayır dediğimiz zaman oran, yani alignment oranlar mı geçerli olsun diyor. Bize hayır dediğimiz zaman ne yapıyor? Olduğu gibi yazıyor. Ama evet dediğimiz zaman ne yapıyor? Onu ona göre ayarlıyor. Yani ben onu ona göre ayarlayayım mı diyor aslında orada. Yes deyince siz o onu ona göre ayarlıyor. Hayır dedik biz biraz önce, ayarlamadı. Direkt ona göre koymaya çalıştı. Onu da yapamadı zaten. Peki bu da neydi? Align'dı. Hemen bir array komuta bakalım. Array komut. Şimdi array nedir? Ben şuradan geldim, bir rectangular aldım. 40'a 40'lık olsun dedim uzunluğu. Şunu şöyle girdim. Sonra bir tane line alıyorum. Şöyle kenardan kenara da koyuyorum. Şimdi ben bunu biraz emek harcayıp yaptım, değil mi? Ama buna çok yapmak istiyorum ama yeterli zamanım yok. Ne yapacağım? Array komutunu kullanacağım. Yani böyle koordinatsal düzleme göre bunları çoğaltmak istiyorum. Geliyorum array'e. Rectangular array diyorum. Diyor ki objeyi seç diyor. Şöyle seçtim objeyi. Onaya bastım. Kendi zaten otomatik olarak böyle ayarlıyor ve rectangular olarak, yani bunu bir şey gibi, matrix determinant gibi düşün, matrix gibi düşünün. Hani 3 tane sütun, 4 tane satırlık bunu yaptı. Diyelim ki ben mesela memnun değilim. Arttıracağım. Şuraya 4 diye yazıyorum. Başka bir yere tıklıyorum. 4 satır 4 sütun oldu. Diyelim ki satır sütun arası fark 60 değil de 50 olsun diyorum. Bakın, sıralar arasında, satırlar arasındaki farkı 50'ye indirdi. Sütunlar arası hala 60. Sütunları da 50'ye indirelim. Başka bir yere tıklayınca otomatikman geliyor. Sonra bu satırdan, şu ekstra oluşan şeyden kurtulmak için close array diyorum. Ve artık ben bunu otomatik kullanmış olabilirim.
Bu da nedir? Array. İstersen ben bunu circular array de yapabilirim. Nasıl yani? Yani ben bunu böyle bir dairenin etrafında çoğaltabilirim. Nasıl? Şöyle. Geldim. Array'e giriyorum. Buradan polar array diyor. Circular olarak ben bunu çoğaltmak istiyorum. Şunu seçtim. Sonra ne diyor? Objeyi seç dedi. Seçtim. Onay verdim. Bana bir nokta göster diyor şimdi. Çemberin merkezi. Şu nokta çemberin merkezi olsun. Bakın otomatikman ne yaptı? Çoğalttı. Ben bunun sayısını şuradan item diyor. 8 yapıp başka bir yere tıkladığım zaman 8 tane de yapabilirim. Ya da ne bileyim bu zaten kenara göre bunları işte istersek 9 falan da yapabiliriz. Sonra buradan çık dediğin zaman çıkmış oldu. Bakın tek bir tanesini çizdim ama şu an binler bayağı var yani. Binlerce olması abartı olmasın, bayağı var. Evet. Şimdi neyi anlatacağız? Neleri anlattık? Önce ona bakalım. Şimdi fillet copy'yi anlattık. Fillet komutunu anlattık. Align komutunu anlattık. Array anlattık. Polar array, rectangular array. Ne kaldı? Bir offset meselesi var. Bir de mirror meselesi var. Bunlar da yine önemli meseleler. Hemen bunlardan biraz bahsedelim. Geldim. Rectangular bir çember aldım. Şimdi ben şöyle bir 40'a 40'lık ya da 45'e 45'lik 45,45 yazdım. Şöyle bir çember çizdim. Şimdi ben bu çizdiğim çemberin hani içinde küçük küçük çemberler çizmek istiyorum ve ilk içine çizdiğim küçük çemberle diğer dış çember arası 5 santim ya da ne bileyim 3 santim 3 milimetre fark olsun istiyorum. İşte burada offset'i kullanacağım. Şöyle bir şey. O üzerine tıklayınca zaten gelince offset yazıyor. Offset'i tıkladım. Diyor ki aradaki mesafe ne kadar olsun diyor. Diyorum ki mesela 3 olsun. 3 yazdım. Onay verdim. Sonra geldim. Şeyi tıkladım. Bak dışa mı offset, içe mi offset? İçe diyorum. İçe doğru 3 gidiyor. Bak yine içe. Tıklayıp içe giriyor. Tıklayıp içe. Şöyle. Bakın ne kadar kolay bir şekilde birçok çember çizmiş oldum. Bu da offset'tir. İsterseniz bunu dışa dışta gidebilirsiniz. Oldukça işinizi kolaylaştırır. Sonra mesela bir de biz mirror'ı anlattık mı?
Galiba mirror'ı da anlatmıştık. Mesela diyelim ki burada da bir mirror yapabilirsiniz. İşte şuradan bir aşağı doğru çizgi çekelim. Geldik. Mirror komutuna girelim. Mirror. Diyor ki objeyi seç diyor, mirror yapacağım. Şöyle seçtim. Onay verdim. Sonra iki tane diyor mirror line üzerinden neye göre mirrorlayacağım üzerinden noktayı göster diyor. Gösterince otomatik, pardon, şimdi bunu silmiş olduk. Mirror dedim. Şekli şöyle bir aldım. Onay verdim. Şurayla şurayı da seçtim. Sonra diyor ki array sileyim mi diyor. Hayır dedim, onayladım. Tamam. Bu şekilde mirror'ı yapmış olduk. Şimdi hemen bir örnek yapalım ve dersimizi oradan bitirelim. Şimdi şunları Ctrl A ile de yapabiliriz. Sildik. Evet. Şöyle bir örneğimiz var. Siz de birazdan göreceksiniz. Daha hızlı, daha pratik bir şekilde nasıl çizebiliriz bakacağız. Genelde örneklerimizi çözerken öncelikle eksen çizgilerini çizmemiz lazım. Eksen çizgisi şöyle ortayla çizdiğimiz bayağı çizgilerdir. Dikdört koordinat düzlemi gibi çizgilerdir. Mesela şu an ben çizdim. Sonra diyor ki bir tane tam orta noktadan yarıçapı 10 olan çember çiz diyor. Geldim şuradan. Yarıçapı 10 olan bir çember çizeyim. 10 dedik. OK'ye verdik. Sonra onun içine de bir tane 3 beşgen çizmemiz lazım. Hemen geldim şuradan. Buradan mıydı? Ha, poligon beşgen. Poligon komutuna giriyorum. Bunu da burada görmüş olduk. Kenar sayısı 4 diyor. Ben 5 deyip onay veriyorum. Diyor ki merkez poligonun çemberin merkezi olacak. Diyor ki çemberin diyor içine mi çizeyim dışına mı çizeyim diyor. Şöyle inscribe in circle içine çiz. İçine çiz. Şöyle merkezi de nereye olacakmış? Şu baş tarafı şöyle gelecek şekilde böylelikle çizmiş olduk. Sonra bak burada dikdörtgensel bazı ifadeler var. Hemen onları şey yapmak için şuradan merkezden 25 öteye bir çizgi çizelim. Şimdi şunu line'a girdim. Şuradan align gösterdim. 25 dedim. Onay verdim. Şuradan tuttu. Buraya uzunluğu 12,5, aşağıdan 12,5, 12.5 bir çizgi çizdim. Aynı çizgiyi yukarı doğru da 12.5 çizdim. Sonra Sağa sola 3,5 3,5 ne yapmamız lazım? Offsetlememiz lazım. Hemen geldim. Buradan offset'i bulmaya çalışıyorum. Offset'i buldum. Offset'i seçtikten sonra şeyini ne kadar uzunluk olsun diyor. 3.5 olsun diyorum. Onay verdim. Şöyle sağa sola 3.5'luk attık. Bunu çizmiş olduk. Sonra tepeyi birleştirip bir dikdörtgen yapalım. Yaptık. Şurayı da yaptık. Sonra şunun içini trimleyelim. Geldim. Şuradan trim'e bastım. Bir defa onay verdim. İç kısmı silemiyorum. Şöyle sileyim o zaman. Sildim. Bir de bunları birleştirelim. Birleştirme komutunu da burada görmüş olalım. Şimdi bütün kenarları seçiyorum. Bak bu dikdörtgenim yekpare değil. Hepsini seçiyorum. Geldim şuraya. Burada bir birleştir komutu vardı. Nerede? Üzerine gelince reverse join. Ha, join. Bak iki tane ok ucu birleşmiş. Tıkladığım zaman artık bunu birleştirdim. Şimdi çünkü neden bunu böyle yaptım? Aynısından karşı tarafa da çizmem lazım. Onu da ne yapacağım? Mirror'layabilirim mesela. Ya da şey yapabilirim. Bunu array ile de yapabilirim aslında. Hemen array'e girelim o zaman. Array'e geldim. Buradan polar array'e geldim. Bunu seçtim. Onay verdim. Base point istiyor bunu. Kaç tane olsun? 3 tane olsun dersem arasındaki açı biraz sıkıntı oldu. Şu an uymadı. Bunu nasıl ayarlayabilirim? Şu biraz daha bu tarafa gelmeliydi. Arasındaki açı 120. 90 desek, 90 deyip onay versek nasıl olur? Bura alt oldu da. O zaman biz bunu ne yapalım? Eksi 90 diyelim. Bir işe yaramadı. Tamam, neyse. Close'ladık, çıktık. Şunun şu alt parçanın üstü olması lazım. O zaman ne yaparım? Ben gelirim. İstersem copy de yapabilirim. Ya da move. Move komutunu burada kullanalım. Move out geldim. Şunu tıkladım. Onay verdim. Displacement diyor. Base point or nereden tutacaksın diyor. Şuradan tutalım. Bunu nereye taşıyacağız? Bunu Şuraya taşısak, tamam mı? Sonra buradan bir daha move yapsak. Yine şunu seçsek. Pardon. Alttan seçelim. 28, 31,5. Şuradan geldim. Move'a geldim. Şuradan seçtim. Şuradan yukarı doğru 31.5'lik yukarı çıktım. Evet, sanırım oldu. Bunu da çizmiş olduk. Şimdi bir çember çizmemiz lazım. 12'ye 8,5'luk bir çember çizeceğiz. Bunu nasıl çizeceğiz? Öncelikle o mesela 38 aşağı merkezden 38 aşağıyı bulmam lazım. Şuradan geldim. Şuradan 38 yol gösterdim. 38 dedim. Enter'a bastım. Şurayı yakaladım. Şuradan bir çizgi çektim. Onay verdim. Sonra buradan istersen from komutuyla da gidebiliriz. Evet. Sonra buraya geldik. Buradan istersek from komutu da gidebiliriz. Ne yapacağız? 12 point bu tarafa doğru hizalayacağız. Önce bir line'a girelim. Şuradan şöyle 12 yazalım. Enter'a bastık. Yakaladık buradan. Yukarı doğru 8.5 gitmemiz lazım. Biraz yakın çalışalım. 8.5 dedik. Enter'a bastık. İşte çemberimizin merkez noktasını bulduk. Bu noktadan çapı 8, yani yarı çapı 4'lük bir çember çiziyorum. Şuradan geldim. 4 dedim. OK dedim. Sonra bunu karşısında da bir tane olacakmış. O zaman ben ne yapıyorum? Aynısını yapmak yerine mirror diyorum. Mirror'a geldim. Objeyi seçtim. Onay verdim. Neye göre mirror'la? Şu hatta göre mirror'la dedim. Source object kalsın mı diyor. Yes dedim. Olmadı. Ctrl Z desek. Bir daha yapalım. Mirror hattı. Siz select mi diyor. Hayır deyince o kalır. Bunu da yaptık. Sonra yine merkezden yarı çapı bu seferlik ne olacakmış? Bunun yarı çapı kaç? 85. Yarısı 42,5. Yarı çapı 42,5'luk bir çember çizeceğim. Şuradan merkez. Yarıçapı 42.5. Onay. Böyle bir çember çizdim. Sonra bu çemberin tabii üst kısmı da olacak. Bir ağız kısmı varmış. Yalnız şu çemberi şöyle devam ettirelim.
Ve bir takım fazlalıklar var. Onları da birazdan sileceğim. Bir ağız kısmı var. Şimdi bu ağız kısmını offsetlerle yapabilirim. Geldim. Offset'e giriyorum. Offset'e girdim. Ne kadarlık offsetmiş? 10. 10 dedim. Onay verdim. Şuradan bir 10 bu tarafa attım. Bir de 10 bu tarafa attım. Bunu da yaptım. Sonra bir de üst kısım var. Üst kısımda neymiş? 65. Yukarı doğru 65. Yine geldim. Offset'e girdim. Şimdi bu sefer 65 diyorum. Onay verdim. Bunu buradan şöyle çizmiş oldum. Evet, şimdi geri kalan trim. Fazlalıkları atarsak şeklimiz daha net bir şekilde görünecek. Geldim buradan trim'e girdim. Onay verdim. Fazlalıkları siliyorum. Evet. Böyle bir şekilde oluştu. Tabi biraz offset falan da var. Şuralarda fazlalıkmış. Buralarda silelim. Evet. Böyle bir su küpü gibi bir şey. Şöyle eksen çizgilerini siliyorum. Böyle yakından çalışalım. Tabi bazı çizgileri silemiyorum. Onları daha sonra seçip özelce silmem lazım. Mesela bunları silemedim. Ne yapacağım? Sonra çıktım komuttan. Escape ile çıktım. Onları tek tek erase ile sileceğim. Silemediklerimi böyle tutuyorum. Şu da var mesela. Hepsini delete'ye bastım. Sildim. Şimdi birkaç da fillet'ımız var. Onlara da bakalım. Mesela şuradan dörtlük fillet'lar varmış. Aslında neredeyse hepsi dört. Yani şu üst tarafta dörtlük, şuralarda dörtlük, şuralarda beşlik fillet. Hemen geldim. Fillet'ı bulmaya çalışıyorum. Buldum. Multiple dedim. 4 dedim. Onayladım. Bir şunu seçemiyorum. Ama önce kenarlarını seçmek lazımdı. Bir saniye. Fillet dedik.
Multiple dedik. 4 dedik. Onay verdik. Evet. 4'e göre buraları filletlamış oldum. Şimdi 5'e göre de şunları şöyle filletleyeceğim. Yine geldim fillet'a. Girdim. Multiple dedim. Bu sefer 5 dedim. Onay verdim. Şöyle bunları da filletlamış olduk. Güzel. Şimdi bunların bazı eksen çizgileri lazım. Hadi gelin layer'la bir de eksen çizgisi atalım. Hemen bir layer oluşturuyorum. Geldim layer properties diyor. Buna tıkladım. Hadi buna sonra şurada ne diyor? Üzerine gelince yeni bir layer. New layer, yeni layer. Tıkladım. Yeni layer'ımızın ismi layer 1 olsun. Bence bir mahsur yok. Rengi sadece kırmızı olsun. Bir de çizgimiz de dashed olsun. Burada mesela şu an yok. Load diyorum, yükle diyorum. Buradan dashed 5x diyorum. OK dedim. OK dedim. Kapattım. Pardon. Şunu kapatmam lazım. Kapattım. Geldim. Şu an hangi layer'da çalışıyorum? Hala 0. Layer 1'e geçtim. Line'a geldim. Tam merkezden şöyle çizgi çiziyorum da biz bunu dashed yapmamış mıydık? Bir saniye bir daha bakalım. Yapmamışız demek ki. Bir saniye, yanlış yeriyle uğraşmışız. Line type hali. Heh. OK deyince şimdi oldu. Şimdi layer, o layer'daysak hala. Tamam. Ne yaptım? Merkezden tutuyorum. Yukarı doğru çekiyorum. Böylelikle eksen çizgilerimi daha temiz oluşturuyorum. Evet. Bu şekilde bu şeklimizi de çizmiş olduk. Yani modify komutuyla dikkat ederseniz şunu bir defa çizdik. İsterseniz bunu mirrorlayıp bu tarafa atabilirdik. Yani array ile biz yaptık. Mesela 4 90 yapsaydık biz orada biraz sıkıştı ama 90 yapsaydık şuradan 4 tane çizerdi. Alttakini silerdik. Gene hallederdik işimizi. Böyle çok teşekkür ettim. Bugünlük de bu kadar diyelim.